Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncusu Kadir Doğulu'dan ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.